Değerli kardeşlerim, herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün konu başlığımız 2022 KPSS puanıyla yapılacak olan tüm memur alımlarının branşlarını sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Gündemimizde birçok işsiz kardeşlerimiz olduğu için birçok kardeşlerimiz de KPSS sınavına hazırlanıyor ve önlerinde bazı engeller var. En büyük engel, en büyük başarıyı yakalamama korkusudur. Bu korkuyu aşmak için her gün çalışıp zihinlerinizi geliştirmeniz lazım kardeşlerim. Bugün sizlere 2022 KPSS puanıyla yapılacak olan tüm kurumların tüm memur alımlarını sizlerle birlikte paylaşacağım kardeşlerim. Ben Kral Makara. Haydi başlayalım kardeşlerim. 2022 lise, ön lisans ve lisans KPSS'ye kalan süreler daralıyor kardeşlerim. Elinizi çabuk tutun. Zihinlerinizi sıkı tutun. Başvurular çok yakında başlayacaktır. 2022 KPSS puanıyla polis, subay, astsubay ve uzman alımları yakında başlayacaktır. Yanında Adalet Bakanlığı, katip, muhafaza, gardiyan, mübaşir, diğer kurumlar da on binlerce memur alınacak. Bunlardan bazıları PTT yurt memurları gibi polisliğin yanında da bu alımlar olacaktır. Gardiyanlık, gümrük muhafaza, mübaşir, Adalet Bakanlığı, astsubay, uzman alımları, polis alımları, bunlar yakın bir zamanda KPSS'den sonra bu memur alımları sizlerin karşısına çıkacaktır kardeşlerim. En önemlisi herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi lise KPSS puanıyla polis alımı yoktur arkadaşlar. Fakat lise KPSS puanıyla diğer kurumlara binlerce memur alımı olacaktır. 2022 KPSS puanıyla yaklaşık 100.000 memur alımı yapılacaktır kardeşlerim. Elinizi çabuk tutarsanız bir gün sizler de niyetinizdeki, gönlünüzdeki mesleğe kavuşmuş olursunuz kardeşlerim. Dediğimiz gibi polislik alımları, POMEM alımları, gardiyan, mübaşir, ondan sonra gümrük muhafaza, PTT yurt memuru gibi diğer kurumlardan on binlerce alım olacaktır kardeşlerim. Elinizi çabuk tutun ki en iyi fırsatları sizler yakalayın kardeşlerim. Anlatacaklarımız bu kadardı. Herkese hayırlı Ramazanlar.